Twin Turbo Turkey kanalından herkese merhabalar. Bugünkü konumuz milyon TL'ye en iyi 10 spor araba. Şimdi bu benim ilk milyon TL listem olacak. Daha önce yapmadım çünkü gerek olduğunu düşünmemiştim. Yani insanlara Ferrari'mi önereceğim. Ama artık milyon TL'nin yaklaşık temiz bir Passat parası olduğunu düşünürsek bu paralara da spor araba olarak ne var bakmak bence mantıklı diye düşündüm. Valla aslında bir iki hafta önce yaptım bu listeleri ama ikinci el piyasası yavaşladı gerçekten. O yüzden güzel bir pazarlık payınız da var. Bunlar da ilanda kalmış. O zaman çektiğimde biraz etrafa sert kelimeler ede ede gittim. Bu sefer birazcık daha nazik yapmaya çalışacağım. Ne de olsa YouTube bu. İsterseniz listeye başlayalım hemen. Birinci aracımız Nissan 350Z idi. Şimdi milyon TL'den bir araba mı? Biraz şabeli ama çok güzel bir araba ve ülkemizde bir piyasası artık maalesef oturdu. Yani milyon TL'ye alırsanız muhtemelen o civarına satarsanız öyle bir şey var. İkinci araba olarak ise benim çok sevdiğim ve bu fiyata mantıklı bulduğum bir araba BMW Z4, yalnız 3.5i IS drive'ları, hatta bunların IS S drive'ları da var. Onlar biraz daha sportif ama onlar bu bütçeye biraz uymuyorlar. Bir de orada temiz araba bulmak zor. Arkadaşlar bu Z4'lerde N54 motoru var. Modern 2JZ diye de bilinir. 2JZ'lerden birazcık daha sorunludur. 2-3 plastik parçası ve halledilmesi gereken işler var. Ama otomobilin milyon TL olduğunu düşündüğünüzde ona oranla çok büyük masraflar değil ve onu yaptıktan sonra çok ciddi güçler elde edebiliyorsunuz bu arabadan. Z4 de güzel bir şasedir. Tavanın sert tavan olması benim çok hoşuma giden bir şey. Sportiflik olarak da fena değil. Bu ülkemizde nadir bulunan adaptif süspansiyonlardan bir tanesi. Bana sorarsanız çok mantıklı. Kilometresi de 108.500, çok yüksek değil. Yalnız bu araba çok uzun bir süredir ilanda. Çünkü sahibi her seferinde fiyatını yükseltiyor. Ama bu fiyatlarda bir süredir kalıyor. Bence fiyat anlaşabilirseniz düşünülür gerçekten. Güzel bir otomobil. Büyük bir trameri de yok. Ben uzun süre önce araştırmışım zaten. Sanırım garajda duruyor araba direkt. Ben beğeniyorum diyebilirim Z4'leri bu fiyata. Hem kabrio zevki hem kupe zevki, çok güzel bir motor, güzel bir şase. Bence daha çok istenecek bir şey yok. Biliyorsunuz normalde bunları da listeden yapıyordum ama bu sefer direkt favori ilanlar listemden gideceğim. Biraz daha hızlı gözüktü bana. Şimdi ikinci aracımız aslında Audi S3. İlandan kalkmış. Hemen bir tane bulalım size. Zaten çok zor bir şey değil. Vasıta, otomobil, Audi S serisi S3. Bir tane buldum. Şimdi bu 1.4 ama hiç yadırgamayın. 1 civarında da gayet çok S3 var. Neden bence mantıklı bir otomobil? Şimdi ülkemizde A3'ler çok bulunuyor. S3'ler de aslında düşündüğünüzden daha fazla var gerçekten. 2 litre TFSI bildiğimiz EA888 motoru. Dayanıklı bir motordur. Güzel güçte yapar. Çift kavramalı şanzımanınız var. S-Tronic diye geçiyor. Bayağı DSG, çok bir farkı yok. İç kalitesi de fena değil. Hafif bir arabadır.
Tam pist aracı diyemem ama gerçekten hani güç yüklemek istiyorsanız, kanyonlara gitmek istiyorsanız güzel bir araba aslında. Belki bu listedeki diğer arabalar kadar oynamaya niyetli olmayabilir ama gerçekten kaliteli ve hızlı bir araba olduğunu da kabul etmem gerekir. Yakıt tüketimi mesela marka oluyor genelde. Günlük de kullanabiliyorsunuz, o büyük bir avantaj. Bir S3'te düşünürdüm ben. Milyon civarında bulunabiliyor şu aralar. Biraz pazarlık, birazcık kondisyon. Onu da rahat rahat halledebileceğinizi tahmin ediyorum. Şimdi bu benim üçüncüsü, şahsi bir favorim. 800 civarında bu arada. Milyondan da biraz indik. Ama tabii ki de çok günlük kullanılacak bir araba değil bu. Mitsubishi Lancer Evo 9. Ben ileride de klasik olacağını düşünüyorum bu otomobillerin, özellikle Evo 9 ve 6'ların. Çok güzel bir şase. Hala rallilerde kullanılıyor. Çok az modifiye edilmiş halleri. Motor da genel olarak dayanıklı, bir tek yazılım yapmak biraz uzun iş bunlara. Ama aktif 4 çeker sistemi olsun, şasenin rigidliği olsun. Yani çok değişik bir otomobil gerçekten ve saf bir hissiyatı olan bir otomobil. Ne de olsa çok yeni de değil. Bir de Japonlar o zamanlarda saf hissiyat önem verdi gerçekten ama yani bu saflığından dolayı ve tek amaçlılığından dolayı rally'de de çok iyi başarılar elde etti bu otomobil. Gerçekten hani safkan bir rally otomobili. Subaru'lardan da çok diyebilirim hatta, eski bir Subaru sahibi olarak. Fiyatları biraz yüksek yalnız. 825, şimdi eskiden de bu otomobiller 825'ti. Artık Subaru'lar da yukarı çıktığı için bu fiyatlar normal gelmeye başladı. Ki yani daha böyle bir araç gelmez. GR Yaris'ler ülkemize gelseydi gidin 0 GR Yaris alırdım derdim ama 25 cc farkından dolayı onlar da gidiyor. Bence 825 TL'ye bu çok mantıklı. Hem arkadaşlarınıza işkence etmek isterseniz 4 kapısı var. 4 tanesini doldurun. Sert bir otomobil, haberiniz olsun ama teknik olarak bagajı falan da büyük yani. Arkadaşlarınızı koyarsınız ve güzel bir zaman yaşarsınız. Tabii güzel zaman tanımı insandan insana değişiyor, ayrı hikaye ama. Şimdi bu fiyata bence şu da çok mantıklı. Audi S5. Şimdi artık bunların 2 litreleri bile çok değerlendi. Eskiden gerçekten ucuzlardı 2 litreleri vesaire. S5'ler yine şeydi de. Bu otomobil 130 bin kilometrede hata boya değişen yok diye hatırlıyorum. Aynen, hata boya değişen tramer yok. Kırmızı manuel versiyonu, çünkü 4.2 motorla teknik olarak sanırım sadece son yılında çift kavrama geldi. Çok ender onlar. Otomatik geliyordu normalde. Otomatik yerine ben manueli tercih ederim. Makyajlı multimedyası da var. Bu otomobil bana çok mantıklı geliyor milyon TL. Çünkü V8 hissiyatını alıyorsunuz. Güzel bir Audi şasisi alıyorsunuz. Manuel, onun da zevki var. Bence gayet mantıklı araba bu fiyata. Hem hata boya değişen tramer bir şey yok. 130 bin de çok düşük bir kilometre değil ama yüksek bir kilometre de değil. Bakımını düzgün yaparsanız bence mantıklı bir otomobil gerçekten bu Audi S5. Bunu da düşünmenizi öneririm kesinlikle. Plaka benim tarzım değil. Renk benim tarzım değil. Ben kırmızı sevmem ama güzel bir kırmızı sevenin de değerini bileceğini tahmin ediyorum. Ki bence bu kasalar gerçekten çok yakışıklıydı. O yüzden çok mantıklı bir otomobil diye düşünüyorum.
Sıradaki aracımız Mitsubishi Lancer Evo. Bu SSD modeli, yani çift kavrama şanzımanlı. Çünkü manuelleri daha pahalı. Ama Evo 9'dan daha modern, muhtemelen daha hızlıdır da. Çift kavrama şanzımanlar şehir içinde biraz sıkıntıydı bunlar da. Hızlı şanzımanlar ama çok fazla güç kaldıramıyor, onu söyleyeyim. Hani manueli yüklemek muhtemelen daha kolaydır. Ama içi biraz daha modern, <laughs> daha kaliteli demeyeceğim bu Evo'ların iç mekan kalitesi. Yani ihtiyacınız olan şeyleri veriyor, gerisini çok es geçiyor diyebilirim. Ama çok iyi yol tutan acayip zevkli otomobiller gerçekten. Hem bir günlükte kullanabilirsiniz. Omurganız hala sağlamsa 104.000 kilometrede. Bunun bir trameri vardı, bunu hatırlıyorum ama bakalım neymiş. Burada yazmıyor ama bir ona bakmak gerekir gibi hissediyorum. Yine de bence fiyatı kaç? 760.000 TL'ye mantıklı araba vallahi, yalan olmasın. Çünkü artık performans arabaları yani ucuz bir şey değil arkadaşlar. Bir i20'nin bile 0 725 lira, hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Yani şu an 1 milyon aşağısına arabayı bulmanız zor ya da 900 aşağısına. Bir Evo'da düşünülebilir o yüzden. Bence bakmakta fayda var. Burada bir tane bmw E39 M5'imiz var. Şimdi ben bunu ilana koydum ama gerçek M5 mi? Aynen, gerçek M5. Bu Le Mans mavisi renginde çok beğeniyorum. Bence E39 M5'lerde çok klasik olma potansiyeli olan arabalar. Ama klasik olma potansiyeli olan arabalar deyince arkadaşlar düzgün kondisyonu almanıza da fayda var. Çünkü koleksiyonluk arabalar genelde gerçekten temiz olan arabalar da aynı zamanda kendilerinin haricinde. Ama bu hani güzel bir spesifikasyon gibi duruyor. Ben derilerini beğendim. İçinin siyah olması bence büyük bir avantaj. Dışı da Le Mans mavisi. Opsiyon ama güzel yani. Kondisyon da fena durmuyor. Kilometresi hatırladığım kadarıyla 173 binde. Düşük bir kilometre değil ama çok yüksek bir kilometre de değil aracın yaşını düşünürsek. Bence böyle bir arabada kesinlikle düşünülebilir eğer BMW seviyorsanız ve M tarihinin en güzel arabalarından birisini almak istiyorsanız bence gayet mantıklı. Eskiden ben çok daha ucuz alacaktım bir tanesini ama her şey için geçerli artık o. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra Audi TTS Quattro var ama yalan olmasın ben S5 alırım, S3 alırım. TTS'e çok uğraşmazdım. Ne de olsa hani S5 V8'e sahip aynı kasa. S3 daha yeni bir araba. Biraz daha az tüketiyor. Daha modern. Onları düşünürüm derdim. Burada artık bunlar birazcık kendi zevkinize göre değişir ama İtalyan seviyorsanız Maserati 3200 GT V8 var. 60.000 kilometrede araba. 370 beygir yazıyor. Ondan tam emin değilim ama bunların çoğu otomatik oluyor genelde. Bu manuel. O çok hoşuma gitti. Ben dediğim gibi kırmızı arabayı yine çok sevmem bence. Lacivert de çok daha yakışıklı durur bu araba ama güzel bir araba gerçekten. Maserati'ye bakabilecek maddi durumunuz varsa ben bir düşünün derdim. Çünkü dikkatle çekiyor. Sesleri de gerçekten orgazmik seviyede, onu söyleyebilirim. İç mekanları da deri kaplı bir kalitesi var ama yapım kalitesi gibi düşünmenizi istemem. Yine de bu fiyatlara gerçekten egzotik bir İtalyan spor arabası alıyorsunuz. Onu da belirtmek isterim hani. Evet arkadaşlar, videomda genel olarak bakayım.
Yani şimdi şurada bir tane Panamera 4S e-hibrit vardı. Çünkü 950.000 TL'ye yabancılar 0 km Panamera 4S e-hibrit alabiliyor diye göstermiştim önceki videoda ama bu sefer sadece bahsedeyim. Siz yine de bence olayı anladınız. İlginç işler yani. Ama bu arabalar da güzel ama bir Panamera 4S e-hibrit 0 haliyle ben muhtemelen yine tercih ederdim. Her şeyden önce sıfır araba. Yani başınız ağrımayacak bu manada ama işte yani bizim ülkemizde ilginç bir noktaya geldi. Bir de şunu göstereyim, ben bu arabayı şey sanıyordum. Yabancıdan yabancıya milyon lira bu araba. Yani bir Camaro'yu da 2 litre almak bana çok mantıklı gelmiyor, olmaz. Şasisi güzel bir araba ama ya V8 sesi çıkmıyorsa bir Camaro ve Mustang'in ne anlamı var? Ki iç mekan kaliteleri vesaire çok iyi değildir yani. 2 litre alacaksanız BMW olsun bari. İç mekan kalitesi daha iyi. O genelde daha hızlı oluyor o motorlara göre. Benim düşüncelerim bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Çok daha ilginç videolarım geliyor. Yani bu kanal evet abonesi düşük olabilir ama beklemediğiniz kadar güzel şeylerim var. Harbiden ben size öneririm. Önceki videolarıma da bakın. Eğer beğenirseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.